Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. İnşallah bundan sonra yayınlarımda beraber olacağız. Videolarımda kalın, izlemeye devam edin inşallah. Bahçemizle ektik. Bu arada iki aydır görüşmüyorduk. Bu arada biz de boş durmadık. Bahçe ektik. Bak bayağı çıktı arkadaşlar. Şöyle bakarsanız mısırların. Domates, biber her şey ektik. Şurayı domates ektim arkadaşlar. Tohumdan ektim. Böyle sık ama seyreyecek bu. Biraz daha büyüsün seyredeceğiz. Tek tek olacak. Tohumdan ektiğimiz için tohumu sık ot çıktı biraz. Büyüyecekler bunlar. Ondan sonra tek tek şuraları biraz tek tek aldım aralarından ektim. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar görüşmeyeli? Ne yaptınız? Nasılsınız? Yayınlarıma bekliyorum artık hepinizi. İnşallah yayın açtığım zaman herkes yayında. Gece yayınımız başlayacak. Gece yayın açacağım tekrar. Açık kalacak. Sessiz yayın. Hepinizi bekliyorum yine konuşup sohbet etmenizi. Hep arkadaşlarla birlikte sohbet ediyordunuz gece yayınımızda. Yine devam edeceğiz. Aynı şekilde kaldığımız yerden devam. İkra açık oradan kızım. Anneciğim çilek daha olmamış olmamış.
Anne hep kızarmış.
Baksana hep olmamışlar topluyorsun. Buraya salatalık ektim de çıkmamış ya. Bak tek tek çıkmış. Nedense. Şurada görünüyor mu sen? O tarafta var mı?
Var.
Şuralara baksana.
Anne, anne
Küçük küçük var şuralarda.
İşte tek tek çıkmış.
şunu yıka.
Hepsi çıkmamış. Ay çilek mi aldın? Çilekler neden kızım hemen topluyorsun ki olmadan? Aa olmuş ama o.
Bakayım.
Tamam ye. Topladıklarını ne yaptın?
Yedim.
Yedin. Aa kurabiye canavarı.
<laughs> Anne bunu açsam çıkar mı?
O çıkmaz o yeşil çilek.
<laughs> Biliyorum.
Biliyorsun da niye soruyorsun?
Suyu kapatır mısın İkracığım? Bugünlük sulamamız yeter. Şöyle ön tarafa doğru gidelim. Ön tarafımızda çiçeklerimiz var. Onları göstereyim. Şunlar karpuz ektim arkadaşlar buraya. Karpuz büyüyor orada. Şunlar çiçek. Susam çiçeği diyorlar bunlara. Burası seraydı arkadaşlar. Kışın göstermiştim size hatırlarsanız. Seramızın üstünü açtık. Şimdi ektik içini. Biber falan, salatalık. Çilek mi buldun? Ay çok güzel görünüyor. Ye kızım. Yıkamadan yeme ama yıka.
Tamam.
Yıkanmadan yenmez onlar. Git orada yıka da gel çabuk.
Tamam.
Şeftalimizde de bayağı var. Şuraya soğan ektim arkadaşlar. Soğanlarımız bayağı büyüdü. Şeftaliye baksana ne kadar üstünde. Maşallah.
Hmm.
Güvercinlerimiz gelmiş. Girecekler artık, akşam oldu.
Arda oradaymış ya.
Arda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bisiklet mi sürüyorsun? Biraz sarımsak. Sarımsağımız da bayağı büyüdü. Civcivlerim. Civcivlerim, biri yumurtası var. Çocuk çıkaracak arkadaşlar. Size göstereyim şuradan. Orada yatıyor bakın köşede. Gösterebiliyor musun? Ama görünmüyor değil mi? Görünüyor mu?
Anne kuşlara bak inmiş.
Görünüyor.
Köşede yatıyor orada. Horozun yanında. Horoz çekil önünden.
Anne orada <laughs> kalıyor. Yumurtası var.
Tamam yeterli o kadar. Burada büyük büyük tavuklarımız var. Şurada bir güttük.
Güzel.
Güttük. Güttük var. Bunun adı güttük arkadaşlar.
Şu beyaz.
Beyaz tüylü tüylü küçük var ya arkadaşlar. Onun adı güttük, koyduk adını. Güttük.
Gittik Ayşe.
Güttük.
Gittik Ayşe. <laughs> Anne Ayşe.
Ay çiçekler güzel açmış. Gel gösterelim.
Anne güle bak.
Beyaz gül, kırmızı gül. Bu beyaz gül. Ne kadar güzel görünüyor.
Anne.
Çok seviyorum arkadaşlar çiçeklere, bayılıyorum. Şurada sarı çiçeğimiz var. Açmış.
Her tarafı çiçek doldurdu anne.
Orada kırmızı, evet. Kırmızı daha güzel. Sarıyı daha çok seviyorum ama.
Oh mis gibi. Çok güzel bunlar.
Şuradakine baksana.
Aferin. Çek şu bisikletini oradan.
Benim mi?
İkraya diyor.
Benim bisikletim bu kimin? Ben çok güzel bir meyve suyu.
Arkadaşlar bunlar leylak. Hepsini fideden yetiştirdim. Büyüyorlar. Leylak. Çok güzel açıyor. Mor mor salkımları var.
Alayım. Ver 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 ver.
Buraya komple leylak ektim. Şu neydi?
Böğürtlen.
Böğürtlen var orada bir tane. Çam da var da çamların çoğu tutmadı herhalde, sarardı ya. Şuradakiler hep leylak arkadaşlar. Leylaklarım hep tuttu. İnşallah kurumaz.
Çam ağacı.
Burada ne oynadınız oyuncaklarınız torbada?
Aynen.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Artık bundan sonra yeni videolarımızla hep beraber olacağız. Videolarımı izlemeyi unutmayınız. Sizlerden tek ricam videolarımı izleyin. Ablanızı çok seviyorsanız, ben sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız videolarımı izlemeye devam edin. Artık bundan sonra hep beraber olacağız inşallah. Görüşürüz tekrar yeni videolarımda, canlı yayınlarımda inşallah arkadaşlar. Bugün gece yine ya, canlı şey gece yayınımız var. Hepinizi bekliyorum ge- gece yayınına. Saat on gibi gece yayınımız başlayacak arkadaşlar. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.